Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler beraber Roblox'ta halam işte olduğu için tek başıma oynayacağım. Ah, öldüm. Bir oyun var. Biliyorsunuz ki Roblox oynayanlar bilir, Tower of Hell'in bir oyunu vardı. Onun benzetmesi Cehennem Koridoru diye bir oyun bu da. Ben Tower of Hell'den artık bunu oynuyorum daha fazla. Ee, halamla yani bilmiyorum. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz ki şey yapmıştık. Ee, ay çok heyecanlıyım, ben hiç konuşamıyorum arkadaşlar. Yani, yani birazcık kötü gelirse sesim özür diliyorum hemen. Buradan şu anda da özür dileyim. Ee, bugün dediğim gibi Cehennem Koridoru oynayacağız arkadaşlar. Halam işte, o yüzden maalesef o gelemeyecek. Hemen benim kullanıcı adımı söyleyeyim. Bu arkadaşın yanından çekilelim. <laughs> Ee, benim kullanıcı adım arkadaşlar Aslanbar elli sekiz altmış. Bu kim? Bilmiyorum. Türk biriymiş. Tamam. <laughs> Çok heyecanlıyım gerçekten. Ee, bunu ilk defa size oynuyorum. Bu arada kanalımız daha dün açtık ve beş abonemiz oldu. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Ee, halamla bu bundan sonraki video muhtemelen Adopt Me olur. Belki veya başka bir video da olabilir. Hiç bilmiyorum yani şu anda ben. Ee, şu anda kalan süre yirmi bir saniye, on sekiz, on yedi vesaire vesaire işte. Tamam. Ay, tamam. Hiç konuşmuyorum. Birazcık dikkatli olalım. Bu on saniyeden sonra çok heyecanlıyım. O yüzden tıkadım. Evet, tıkadım. Tıkadım ağzımı şu anda. Evet. Yeni elimiz başladı. Hadi bakalım. Bu Deroş Bro kim? Merak ettim. Ups. Öldü kız. <laughs> Biz devam ediyoruz. O bizden kesin pro daha. Tamam. Devam. Umarım sesim geliyordur yani, hiç bilmiyorum. İnşallah geliyordur. Tamam, ilerleyelim. Bu arada benim Robux'um yok. Halamın da yok. Robux istemiyoruz. Tamam. Aa, ölüyordum, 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 ölüyordum. Ölmedim, tamam. Ben bu parkurun pro ustasıyım. Pro ne ya? Pro ustası. Ölseydim ama ağlardım. Dın dın dın. Umarım arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsunuzdur. üç tane video attık dün. Bugün de muhtemelen üç tane video atarız. Bu birinci olur. Bilmiyorum. Evet. Şu Deroş Pro kim? Onu hala merak ediyorum. Acaba kim? Hmm. Hmm, hmm. Öldük yine ya. Of. Size rezil olmak istemiyorum. O yüzden <laughs> düzgün oynayacağım. Birazcık konuşmayalım. Hadi bakalım. Şuraya gelmek istiyorum. Ben bir kez şu turuncu yerde yandım. Bir ağladım ki. Tamam.
Dın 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 dın. Heyecanlanıyorum. Kıtı kıtı kıtı. Koş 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 koş. Evet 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 hadi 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 hadi. Ops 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 ops. Ha, çok heyecanlıyım. Kardeşim bize trip atıyor, görüyor. Görüyor. Merhaba. <laughs> Evet, çok iyi bir şey oldu. Tamam. sekiz dakika kala başlatmışım. Bunu da yenemezsem başka bir yere gidiyorum. Evet, başka bir yere gidiyorum dedim. Yani başka bir server'a gidiyorum. Yeni bir parkur oluyor. Başka bir server olduğu için. Koş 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 koşarak geldim. Gelmez olaydım. Hızlıca. Aa, ne ama geri attı beni bu. Tamam arkadaşlar. O zaman son bir el daha yapalım. Hadi bakalım. Yeniden sizlerleyiz. Evet, bir kez daha denemek istedim. Evet. Son bir kez daha deneyeceğim. Yapamazsam videonun sonuna geleyim. Çünkü zaten beş dakikalık falan bir video olacaktı. Ben uzatmış olabilirim. <laughs> Dilim kamaştı. Tamam. beş dakikamız var. O zaman beş dakika olsun sonra. Şu arkadaş biraz önce bir, bize pro atan kızdı değil mi? <laughs> Merhaba. Aa, üstüne çıkmış. Robux'u değil mi bu? Gözü ne bunun be? <laughs> Tövbe. Tamam. Geçtik. Neden ı ı diyerek geçiyorum bilmiyorum ben de. Evet evet evet. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı, let's go. Umarım sesim kısık gelmiyordur. Kısık geliyorsa ben biterim. Ve bittim. Evet, o zaman videonun sonuna geleceğiz. Şu kızın yanında videosunu yapayım. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza like atmayı, kanalımıza like atmayı veya videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.